Abi, abla, oturun dinleyin bu dramımı. YouTube'da reklam cehenneminde yaşıyorum. Her şarkının ortasında bu videoya sponsor olan, artık dayanamıyorum, çıldıracağım resmen. Abim kahve parası veriyor her gün 20 lira. Ablam makyaj malzemesi alıyor sürekli. Ben burada 5 saniye sonra atlayabilirsiniz yazısını bekliyorum. YouTube Premium alın bana, kurtar bu çileyi.
YouTube Premium alın lan bana, reklamlardan bunaldım. Deliriyorum artık. 30 lira aylık, ikiye bölerseniz 15'er lira. Reklamsız müzik dinleyeceğim, cennet hayatı yaşayacağım.
15 saniye reklam için 15 kk alıyor oran. Evden çalışarak günde 500 lira kazanın reklamı. Bu oyunu indirin, zengin olun saçmalığı. Binlerce kişi bu kremi kullandı yalanları. Her videoda aynı reklamlar aklımı kaçırıyor. Abim Spotify Premium kullanıyor rahatça. Ablam Netflix'te dizi izliyor reklamsız. Ben YouTube'da müzik dinlemek istiyorum sadece ama önce 2 dakika reklam izlemem lazım.
YouTube Premium olan lan bana, reklamlardan bunaldım. Deliriyorum artık. 30 lira aylık, ikiye bölerseniz 15'er lira. Reklamsız müzik dinleyeceğim, cennet hayatı yaşayacağım.
Telefonu arka plana aldığımda müzik duruyor. Ekranı kapatamıyorum, batarya bitiyor. Background play özelliği sadece premium'da. Bu işkence artık, acıyın halinize. Reklam izlesen ne olur diyorsunuz ama siz bilmiyorsunuz o acıyı. Favori şarkınızın en güzel yerinde mutfak malzemeleri reklamı çıkıyor. Sanla karam.
YouTube Premium alın işte bana, bu son ricam, dizlerime çöktüm. 15 lira verin, çok mu büyük fedakarlık? Bir ay reklamsız yaşar size dua ederim.
Lütfen. Artık dayanamıyorum bu reklamlara. Reklamsız teşekkür videosu bile çekerim size.